Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bayağı iyi oldum çok şükür. Her birinize teşekkür ederim. Geçmiş oldum, geçmiş olsun dilekleriniz için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Açılıma başlayalım arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Tam merkezde kupa altılısı çıktı. Kupa altılısında e, çok büyük özlem, hasret vardır arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin çok özlediği, hasret duyduğu biri olabilir. Geçmişten biri tabii ki bu. Yani geçmişte geride bıraktığı birini çok özlüyor. Bence sadece özlemiyor, stokluyor. Çok merak ediyor. Acaba ne yapıyor? Onunla bir iletişim kurmak istiyorum. Nasıl yapabilirim? Nasıl yapabilirim diyor. Sizden haberler alıyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi e, bir seçim mi yaptı? Ne yaptı bilmiyorum. Üçüncü kişilere mi uydu? Ama bakın araya bir mesafe ve bir ayrılık girdiği kesin. Sizi merak ediyor. Sizi çok özlüyor. Özlem kartını ben çok umursarım arkadaşlar. Özlediğinde kişi gerçekten ve merak ettiğinde gerçekten harekete geçer. Burada da derin bir özlem. Eskiden ben çok mutluydum. İşte sen benim yanımdayken ben çok mutluydum. Eski günlerde ben eski günlerini hatırladığında da mutlu olur kişi. Ne bileyim, insan eskiden birçok şeyi hatırlar. Konuştuğu kişiyi hatırlar, yaşadığı o mekanı hatırlar, iş hayatı, aşk hayatı, ne derseniz arkadaşlar. Birçok şey. Fakat burada gerçekten özlemek var, aşk var. Diyor ki, ben diyor konfor alanında böyle rahatmış gibi gözüküyorum. Evet diyor, aramıza da diyor bir sınırlar çizildi.
Kendimi geri çektim. Konfor alanındayım. Kendimi korumaya aldım. Ama diyor, bakın en büyük isteğim ve dileğim sensin, burada saklamış gene. Bu ara çok buram buram aşk kokuyor tarot. Gerçekten kavuşmalar var, pişmanlıklar var. Geçmişten kişilerin dönüşleri var. Açılıma şöyle dikkat ediyorum, ne kadar rahatsızsam da açılımın geneli bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi bakın. Geçmişten, geçmişini özleyen bir aklımızdaki kişi var. Birini geriye bırakmış ve konfor alanına çekilmiş, kendi sınırlarını çekmiş, kendini burada korumaya almış. Ee, bakın burada da çevre etkisi ve nankörlük kartı vardır. Aklımızdaki kişi çevrenin etkisine, e, etkisinde kalmış olabilir. Üçüncü kişilerin etkisinde kalmış olabilir. Ve kaybetmek istemediği bir alanı olabilir, kaybetmek istemediği bir maddiyatı olabilir. Aklımızdaki kişi biraz nankörlük etmiş. Aslında burada kaybetmek istemediği asıl şey o rahatlığı, o konfor alanı olmuş. E, bu yüzden de biraz nankörlük yapmış. Sizi böyle eliyle resmen itelemiş gibi duruyor. Ve gidişinizi izlemiş, ben kazandım der gibi bakıyor arkadan. Aslında öyle değil arkadaşlar. Kendisi de sonradan üzülüyor. Çünkü burada derin bir özlem kartı çıktı. Şimdi bakın, aklımızdaki kişi size bütün bunları yaşatmış, üçüncü kişilere uymuş ve maddiyatını, konfor alanını kaybetmek istememiş. Aslında e, gerçek olan bu. Kaybetmek istemediği şey o rahatlığı. Biraz da ikinci bir fikir olarak da aklıma şu geliyor. Aklımızdaki kişi e, belki de ciddi ilişkiden korktu. Bir evlilik mi beklediniz? Hani artık bunu bir sözle, nişanla, bir evlilikle taçlandıralım demiş olabilirsiniz. Çünkü siz birbirinizi gerçekten geçmişten tanıyorsunuz. Eski sokağınızdan, eski mahallenizden, iş hayatınızdan, ne bileyim devamlı birbirinizi gördüğünüz bir alan olmuş, okul olabilir, her şey olabilir arkadaşlar. İnsanlar hastanede bile tanışıyor. E, sonrasında e, gerçekten bir yerlere ilerleyebiliyor. Yani bu tanışma, kader işi her an her yerde olabiliyor arkadaşlar. Hiç ummadığınız anda aşk kapınızı çalabiliyor.
Ee, şimdi devam edelim. Böyle bir durum olmuş. Biraz yalanlar, dolanlar, nankörlükler olmuş. Üçüncü kişiler de var. Burada maddiyat da var. Maddiyatına ve konfor alanına çok düşkün olan bir aklımızdaki kişi var. Biraz da rahatını bozmak istememiş. Öyle geldi bana. Ama şu anda da özlem kartı ağır bastığı için en büyük isteği ve dileği siz olmuşsunuz. Bunun için de bir harekete geçmesi gerekiyor. Önce sizi uzaktan stokluyor. Sosyal medyadan stokluyor, ne bir uzaktan bakıyor, birilerinden sizinle ilgili haberler alıyor. Harekete geçmek için. Bakın burada da kupasını eline almış, gerekli bilgiyi eline aldıktan sonra yani sizin yalnız olup olmadığınızı kontrol ediyor. Demek ki en az bir yıl, belki daha fazla mesafe olmuş. Zaman geçmiş olabilir arkadaşlar. Sonrasında bakın burada kupasını eline almış, güzel bir aşk teklifinde, belki bir evlilik, belki bir söz, nişan, belki aynı çatı altında olma isteği gibi bir durumla geliyor ve bunu diyor ben ancak onun istediği gibi ona bu aşkı sunarak hani hem sevgi sunacağım hem de ona bir imkan sunacağım diyor arkadaşlar. Zaferle taçlandıracağım. Zaferle taçlandıracağım. Yani ben e, kötüye giden bu duruma ikinci bir şans isteyeceğim ve ben bu durumu zaferle taçlandıracağım diyor. Aslında sizden ikinci bir şans isteyecek. Bakın bunu sakın unutmayın. Çünkü sizi biraz geçmişe, geçmişe bırakmış. Yani bir şeyler olmuş. Burada maddiyat da var, nankörlük var, yalan dolan var, çevre var. Burada da üçüncü kişi ya da kişiler var. E, artık size nasıl uyuyorsa lütfen ona göre izleyin. Kim için izliyorsanız o kişi ve etrafındaki kişileri kastediyorum. Size uyuyorsa uyumlandığınız kadarıyla arkadaşlar. Kolektiftir. Ama devamlı izleyenlerin enerjisi burada akıyor arkadaşlar. Bunu da ben tarot çektiğim için çok rahat söyleyebilirim. Evet, devam edelim. Ama bakın evlilikle geliyor. Ciddiyetle geliyor. Bakın buna inanabilirsiniz. Özlem kartı var. Ne bileyim, en büyük isteği ve dileği sizsiniz. İletişim var. Sizin haberiniz yok ama sizden bilgiler alıyor. Ha, belki de diyorsunuz ki benim kulağıma bir şeyler geldi. Ben de duydum.
Böyle bir şey yaşıyorsanız arkadaşlar gerçekten var. Ben size söyleyeyim, bu Ramazan çıktıktan sonra böyle bir e, ciddi bir olay yaşayabilirsiniz. Sözlü, nişanlı, evlilikte, beraberlikte her şey olabilir. Evet, kupa altılısının üzerine bir kart seçeceğim. Evet, aşıklar. Aşık olduğu insanı geride bırakmış. Bir seçim yaptım, aşık olduğum insanı geride bıraktım ve yanlış yaptım, pişman oldum diyor. Çünkü sizi özlüyor arkadaşlar. Aranızda gerçekten aşk var. Bu aşk zaten temiz olmasa harekete geçmezdi arkadaşlar. İnsanlar bir şey hissetmeden isterse araya bir yıl gitsin bakın. İsterse bir ay, iki yıl. Zaman, bakın o zamana bir dikkat edin. Neden geliyor? Aşk var. Gerçekten aşk var. Yani zamanında biraz toy oluyor insanlar. Bazen el alemin lafına, sözüne inanabiliyorlar. Hatta en yakınındaki insanlar bunu yapıyor ve e, bazen kişiler etrafının lafını dinliyor. Fakat geçen zaman süre içinde bir daha mutlu olamayınca eski günleri de eski eskiden konuştuğu kişiyi de böyle arayınca özlemle, hasretle işte ondan sonra diyor ki o benim aşkımdı. Ben ona aşığım, aşığım. Yanlış yaptım diyor, çok özlüyorum. Ben onu iliklerime kadar hissediyorum. Şimdi aşıklar kartında bir ne bileyim yani bir ruh eşliliği gibi bir şey de hissettim ama açılıma devam ettikçe ben bununla ilgili biraz konuşacağım. Çok güzel bir kart geldi özlem kartının üzerine. Evet. Evet. Değnek yedilisinin üzerine bir kart seçti. Bakın. Sizin için mücadele edecek arkadaşlar. Bunlar merkez kartlar bakın. Bu ara birbirine benzer kartlar çıkıyor. Farkında mısınız? Ben bu kartları öncesinde karıştırıyorum arkadaşlar. Öyle iki üç kere karıştırmıyorum sizin gördüğünüz gibi yani. Ama açılıma devam ederken de karıştırıyorum. Ne kadar olsa yer değiştiriyor bu kartlar. Ve gerçekten birbirine benzer kartlar geliyor. Bu aralar kavuşmalar var. Geçmişten kişiler geliyor. En azından ben kendi açılımıma bakarak, kendi açtığım tarot açılımına bakarak bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Beni takip eden herkes de bunun farkında bence. Senin için mücadele edeceğim, dürüst olacağım, açık olacağım, net olacağım. Dürüstlük, açıklık ve netlikle böyle güzelce gelecek ve arkadaşlar kendisinin E, engellediği, beklet, beklettiği, ötelediği bir ilişki yeniden canlanıyor. Kendisi sebep olmuş. Kendisinin çevresi sebep olmuş burada. Bunu da görüyorum yani tarota bakarak. Okumanın enerjisi arkadaşlar. Bu sizin enerjiniz. Evet. Kupa dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. İmparator. İmparator. Evet. Her şeyi kontrol altına alacak arkadaşlar. Hani bu böyle olmaz. Evet, benim istediğim sensin. Aşık olduğum kişi sensin. Ben her şeyi kontrol altına alacağım. Senin için mücadele edeceğim diyor. İkinci bir olasılık da kendisine destek olabilecek biri olabilir. Böyle çok sevdiği, saygı duyduğu biri de olabilir. Ee, üçüncü bir olay da aklımızdaki kişi belki bir yerde bir yönetici, e, böyle hani çok böyle kendini işe güce vermiş işkolik biri olabilir. E, o yüzden de bu ilişkide aşk mı para mı diye e, bir seçim yaptı ve dedi ki ben kariyer yapayım, iş yapayım. Daha sonra aşka sıra gelir. Para olmadan aşk da olmaz. Birçok şeyi hesaplamış sanki bu kişi. O yüzden aklımızdaki kişi böyle düşünmüş gibi geldi bana. Konfor alanında da rahatmış gibi gözükmüş ama hayır değil. En büyük isteği ve dileği sizsiniz arkadaşlar. Biraz bencillik yapmış. Yani gerek yokmuş bu ayrılığı araya sokmaya. Yani iş de olurdu diyor, kariyer de olurdu, aşk da olurdu, yanlış yaptım diyor. Ben böyle bir e, a, böyle hissettim yani, öyle diyeyim. Biraz hırslı. Evet, şu değnek üçlüsünün üzerine bir kart seçeceğim. Bakalım ne diyor? Üçüncü kişilerin yanında, üçüncü kişi ya da kişilerin etkisinde kalmış. Orada durmuş. Ve uzun bir süre durmuş arkadaşlar. Gerçekten uzun bir süre orada üçüncü kişi ya da kişilerin yanında durmuş. Ama atı hareket ettiğinde de geldi mi sağlam gelir. Ama uzun bir sürede bekletir. İşte bunu da söyleyeyim ben size ama burada bakın tılsımı eline almış, atına binmiş. Üçüncü kişilerin yanında planlama yapmış. Bakmış ki sizden bir hareket yok. Yanındakilerden de hareket yok. Kendisi harekete geçiyor.
Kendi kendine bununla ilgili kararlar alıyor. Yani her şeyin kontrolü onda olacak. Tılsım beşlisinin üzerine bir kart seçiyorum. Adalet kartı çıktı arkadaşlar. Evet. Bir nankörlük görmüş olabilir aklımızdaki kişi. Hani o size nankörlük yapmış, ona da başkaları nankörlük yapmış ve adli süreçleri var. Gerçekten adaletle alakalı aklımızdaki kişinin süreçleri var arkadaşlar. Evet. Bakın kılıç beşlisinde gerçekten çok şey anlatılır. Çevre etkisi anlatılır. Arkasından dönen oyunlar, arkasından dönen laf, söz, dedikodu, kayıplar, birçok şey anlatılır. Kılıç beşlisi çok can yakıcıdır. Can yakıcı sözlerdir, can yakıcı olaylardır. Birçok şeyi anlatır. Bununla ilgili de hakkını belki de adaletle arayan bir aklımızdaki kişi var. Tılsım beşlisinin üzerine bir kart seçelim. Pardon, tılsım dörtlüsü diyecektim. Tılsım dörtlüsünün üzerine çektiğim kart Tılsım Prensi çıktı arkadaşlar. Elindeki imkan her ne ise bakın. Kaybetmek istemediği bir alan vardı ya. Elinde artık ne kaldıysa o imkan da size gelecek. Demek ki bir aile maddiyatı olabilir, işi olabilir, bir yerden beklediği bir para olabilir, belki adliyelik süreçleri vardı, oradan gelecek bir para vardı. Böyle bir şey varsa bakın arkadaşlar, gerçekten burada adalet kartı da çıktığı için söylüyorum. Aklımızdaki kişinin ya aile maddiyatı, ya aile mirası ya da daha önce çalıştığı yerle alakalı iş hayatıyla ilgili bir e, beklediği bir para var ve bu para geldikten sonra harekete geçiyor. Size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gelecek. Elindeki bütün imkanlarla size gelecek arkadaşlar. Ve gerçekten kendisine kötülük etmiş, ne bileyim kendisinden alınmış e, bir maddiyatı var. Belki birisine para verdi, alamadı.
Ne bileyim bir şey var yani hayatında yaşadığı bir sıkıntı olmuş. Fakat o sıkıntıları aşarak geliyor. O sıkıntılarla ilgili yüzü gülüyor. Yani beklediği bir para varsa evet o onun eline geçiyor arkadaşlar. Tılsım, e, pardon, Kılıç Prens'in üzerine bir kart seçelim. Evet bakın, değnek dörtlüsü çıktı. Beklediği bir haber var devlet kapısında. O haber geliyor ve çok mutlu oluyor. İkinci bir olasılık. Aklımızdaki kişi sizinle, yani aşık olduğu kişiyle, özlediği kişiyle arkadaşlar aynı çatı altında olmak için harekete geçiyor. Çok planlı, çok stratejik hareket eden bir aklımızdaki kişi çıktı. Diyor ki e, oradan o para gelsin, şu da olsun, bu da olsun. Belki bir ev kalıyor, belki bir ev aldı, onu tamamlıyor. Bir şey geçti yani bir fırsat, bir imkan oldu arkadaşlar ve bu imkanı elde ediyor ya. Eskiden konuştuğu, görüştüğü ve araya zaman girmiş, e, sizi çok bekletmiş ama geliyor ve sağlam geliyor arkadaşlar ve kesinlikle aynı çatı altında olmaya geliyor. Bir evlilik, bir söz, bir nişan, bir beraberlik, ne derseniz, bakın ne derseniz sizinle iletişim kuracak ve diyecek ki ben sana aşığım. Ben seni çok özlüyorum, çok özledim. Ben sana kılıç gibi pasımdan, kirimden arınıp geleceğim. Benim adliyelik süreçlerim vardı. Oradan elime geçen imkanlarla üçüncü kişilerle mücadele etmiş olabilir arkadaşlar. Bu ailesi de olabilir, aile mirası da olabilir. Ben oradan aldığım mirasla bak neyim varsa sana geliyorum. Sen de beni kabul edersen ben seninle aynı çatı altında olmak istiyorum, mutlu olmak istiyorum diyor. Seninle zafer elde etmek istiyorum diyor. Lütfen bu kupayı kabul et, beni affet. Araya zaman girse de ben senden vazgeçmedim diyor arkadaşlar. Evet, şu iki kartın üzerine de bir kart seçmek istiyorum. Çok güzel çıktı yani ne diyeyim ki? Çok güzel çıktı. Keşke herkes mutlu olsa böyle.
Böyle birbirini çok temiz duygularla seven insanların kavuşmasını çok istiyorum. Evet. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçtim. Bakın, yepyeni bir başlangıç. Yepyeni bir başlangıç. Yani bir U dönüşü yapıyor. Bir tarafı bitiriyor ve bir tarafa geliyor arkadaşlar. Bitirdiği bir şey var. Yani üçüncü kişi, üçüncü kişiler, anlatabildim mi? Her şey, bu her neyse. Oradaki sıkıntıyı bitiriyor ve sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak üzere geliyor. Ben hayatıma seninle devam etmek istiyorum. Ben o taraftaki sıkıntımı bitirdim. Oradan alacağımı aldım. Veya orada nankörlük gördüğüm kişilerden ayrıldım. Ben orayı bitirdim ve sana geliyorum diyor arkadaşlar. Seninle aynı çatı altında olmaya geliyorum diyor. Evet, değnek altılısının üzerine de bir kart seçelim. İşte. Evet. Zafer sizindir arkadaşlar. Çok güzel çıktı ya. Yani ne diyeyim ki? Çok hızlı ama bakın beklenmedik bir şekilde geçmişten beri hayatınıza geliyor. Sizin istediğiniz gibi geliyor. Bütün sıkıntıları aşarak geliyor. Hayatında biri varsa çıkarıp geliyor. Bir söz, bir nişan, bir evlilikle geliyor. Hızlı hızlı bakın hızlı hızlı gelişmeler var. Öyle bir şaşıracaksınız ki o öyle bir planlar yapmış. O öyle bir gelecek ki sizin ağzınız açık kalacak arkadaşlar. Yani böyle güzel bir şey yaşayacaksınız. Aklımızdaki kişi geliyor arkadaşlar, geliyor ve çok güzel geliyor. Sizi mutlu etmek için geliyor. O kadar güzel kartlar çıktı ki. Demek ki kolektifte böyle haberler bekleyenler var. Zafer sizindir arkadaşlar. Hızlı iletişim ve mucize kartıdır. Bir mucize ya kesinlikle olmaz. Aa, bizim işimiz mucizelere kalmış. O araya ne kadar zaman girmiş. O beni hatırlamıyordur bile. O benim, yani onun artık duyguları değişmiş olabilir. Aa, artık kafanızdan ne geçiyorsa artık bu kime uyacak ben de bilmiyorum. Ama çok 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 güzel bir açılım oldu. Onu da görüyorsunuz. Zafer sizindir arkadaşlar. Aynı çatı altında olacaksınız.
Mutlu olacaksınız. Düğün, bayram, ne derseniz olacak. Evet, çok ama çok güzel çıktı. Aşık olduğunuz insanla kavuşacaksınız. Çok sağlam geliyor. Çok güçlü geliyor. Kuvvetli geliyor arkadaşlar. Güç, kuvvet, para, aşk, sevgi, özlem, hasret, ne derseniz çıktı burada. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Ee, size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Umarım çok, çoğunuza uymuştur. Uymayanları evrene gönderin. Ee, videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın lütfen.